Evet dostlar, an itibariyle Varşova'ya iniş yapmış bulunmaktayım. Flixbus'ımızı arkada bırakıyoruz. Bu arada hava o kadar soğuk ki şu an tir tir titremeye başladım. Umarım 3 gün boyunca yani zatürre olmam diye umuyorum. Belki bir kalın bir şeyler almam gerekebilir. Evet, bu arada bu ceketi üzerimden çıkarmayacağım, onu soracaksanız. Ama belki üzerine farklı bir şey alma ihtimalim olabilir burada. Çünkü şu an bu küçücük valizimle yola çıktık ama yeterli olmuyor. Evet, uzun bir otobüs macerasından sonra otelimize gelmiş bulunmaktayız. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir şehirdeyiz. Neredeyiz? Kış aylarında gezilebilecek en güzel şehirlerden birinde Varşova'dayız, Polonya'dayız. Evet, belki bir kış ayında değiliz, şu an Eylül'deyiz. Ama gerçekten şu an kışı hissedebiliyoruz. Hava 9 derece, yağmur yağıyor, her an kara dönebilir. Ama bunlar bizi yıldırmayacak. Şimdi güzel bir kahvaltı etmeye gidiyorum. Güzel bir kahvaltıyla başlıyoruz demek isterdim ama birazcık turistlik yaptık. Gerçekten şu an tatsız bir şekilde güne başladık. Umarım tadı güzeldir deyip yolumuza devam ediyoruz. Evet, ilk durağımıza geldik. Şehre yukarıdan bir bakacağız. Terasa geldik. Teras manzarasını izleyeceğiz. Ondan sonra nerelere gidebileceğimize kendimiz karar vereceğiz. Evet, bu arada paramı zloty'ye çevirmemiştim. O yüzden orada zloty ödemem gerekiyormuş. Şu an para bir yerde çevirdikten sonra geri oraya döneceğiz. Şimdi ikinci noktamıza ilerliyoruz. Evet, şu an Kraliyet Şatosu'na giriş yapmış bulunmaktaydık. Fakat sağ olsun bir teyze biletlerin yarın ücretsiz olduğunu, ücretsiz giriş olduğunu söyledi. O yüzden şu an 2'de 0 yaparak 3. noktamıza doğru ilerliyoruz. Evet, motorcu abilerimiz kilisenin önüne geldiler. İbadet mi edecekler? Heyecanla bekliyoruz. Yoksa küçük çaplı bir şov mu var? Galiba ibadet etmeye geldiler. Rahatsız etmeyelim. Yolumuza devam edelim. Evet, şu anda Barbican'a geldik. Bildiğiniz üzere Varşova birçok kez kuşatılmaya çalışıldı, kuşatıldı, geri kazanıldı. Şu anda bu 2. Dünya Savaşı'ndan kalma, hatta 2. Dünya Savaşı'ndan daha öncesine dayanan bu savunma duvarlarının olduğu yere geldik.
Burası daha demin geçtiğimiz kalenin oraya da çok benziyor duvarları. O yüzden turistlerin de çok ilgisini çekiyor. Gerçi şu an çok yoğun değil. Ama şöyle içeriye doğru da bir bakalım. Evet, burada bir şey yokmuş. Yani yokmuş demeyelim de normal binalar yani. Tabii ki yine de göze ve sanata hitap eden. Evet, bu arada orada duvarlar son buluyor gibi düşünmüştük ama ta buralara kadar devam ediyor. Şu an yaklaşık 5 dakikadır falan yürüyorum. Yani yavaş da yürümüyorum aslında. Burada son buldu gibi ama hala da şurada kalıntıların devamı var gibi. Yani tüm şehri kuşatan bir yapı diyebiliriz. Evet, şurada çok küçücük baktığımızda gözüküyor. Evet, yine bir dom görüp dayanamadım. O yüzden içeriye doğru dalıyoruz. Evet, ziyaret saatleri dışında geldiğimiz için sadece buradan bakınmakla yetineceğiz. Ama yeterli diye umuyoruz. Evet, görülmesi gereken yerler arasında gözükmüyordu ama burası da Narodowa Kütüphanesi'ymiş. Yan taraftaki yapı da çok hoş bir yapıya benziyor. Bu Yahudilerle alakalı bir bina vardı. Şu an oraya gittiğimi düşünüyorum. Ama buraya da çok benziyor. Burası da olabilir. Eğer göremezsem geri buraya gelip bir bilgilendirme yapacağım. Evet, şimdi bir parkın içinden geçiyoruz. Şu teyzeyi çok kıskanmıştım. Gidip oturacaktım ben de. Ama beni gördü diye kalktı galiba. Olsun, ben de tek otururum. Yok. Bana yaklaşmak için daha yakına gelmiş. Teşekkür ederiz. Ben de diğer tarafa geçeyim. Evet, ben, çantam ve teyze oturduk. Güneşin keyfini çıkardık. Şimdi yeni rotamıza ilerleme vakti. Evet dostlar, bu arada minik bir ara öğün yapayım demiştim. Burada Carrefour'a girdim ama gerçekten fiyatlar inanılmaz ucuz. Her şey de inanılmaz ucuz. Yani Allah var, öyle çok da bir şey almadım da yani şöyle bir şey deneyeyim dedim. Nestle'nin latteli bir çikolatası varmış. Bir muz, bir su aldık. Toplam 60 cent. Pardon, çok yanlış olmasın. Pardon, 1 euro, 1 euro değil. 1 eurodan daha az yani. 80 cent falan vermişiz. Ya iyi, yani Avrupa'ya göre çok ucuz yani, öyle söyleyeyim. Latteli çikolata inanılmazmış. Türkiye'ye acilen getirmemiz lazım. Burada da Polonya Yahudiler Müzesi var. Buraya girmeyeceğiz. Ama arka tarafta da bir anıt varmış. Varşova Gettosu ayaklanması. Altındaki yazan yazı da vallahi birazcık uzundu, şu an tam hatırladığım kadarıyla söyleyeceğim. İşte Polonya'daki Yahudilerin özgürlüğü için ve bağımsızlığı için şeklinde bir yazı yazıyormuş. Buraya da bir selam verdik. Şimdi geçebiliriz diğer rotaya. Evet, galiba reis Polonya'ya görüşmeye geldi ama haberimiz yok. Bayağı bir araba geçti daha demin. Tam hepsini yakalayamadım ama. Şarjımız bittiği için Starbucks'a gelmiştik. Burada da bu çantamdan bu atıştırmalığı çıkardım. Bunu da Carlos yerine gelen o da arkadaşım Sunyu vermişti. Ona da buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
İçindekileri bir kontrol edeceğiz tabii. Valizim ve gratis poşetim, yine buradayız. Güzel bir sistem yapmışlar. Burada her şey yazıyor. Sadece şuna 2 euro aldılar. O da helal olsun yani. Evet dostlar, birazcık dinlendim. Hostelde şu an markete çıktım. Bir akşam yemeği için bir şeyler alayım, evde yapayım diye. Bugün biraz dinlenme günü gibi olacak. Berlin'den sonra biraz yorulmuştum. Markete sabah ucuz ucuz dedik, nazar değdirdik vallahi ya. Böyle ürünler indirim var gibi duruyordu. Hepsini alayım dedim. Kasaya bir geldim, kadına diyorum ki bunda indirim vardı. O uygulamada geçer. Uygulamam varsa, o uygulamam varsa, uygulamam varsa ödeyeceğimiz paranın 4 katı para ödedik. Yani ne olduğunu şaşırdık. Yarın artık bir uygulama indireceğiz gibi duruyor.
Ardına sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben mi yandım? Benim adım korkak, senin adın buz mu? Söylerim az mı?
Evet dostlar, ikinci günden herkese selamlar. Yataktan kalkalı henüz 5 dakika olduğu için şu an sesim yastık kokuyor olabilir. İlerleyen dakikalarda iyileşecek diye umuyorum. Şu an ilk iş bir kahvaltı yapmak. Ondan sonra da bu dün giremediğimiz bir saray gibi bir yer vardı. Oraya giriş bugün ücretsiz. Bugün çarşamba günü. Ondan sonra hemen oraya geçeceğiz. Evet, bu arada 1-2 saat falan geçti. Hala daha tura başlayamadım. Niye diye sorabilirsiniz. Bir sim kartı almam gerekiyordu. Aldık, 300 GB verdiler 1 euroya. Kesin bir bokluk var da şu an internetim olmadığı için Google çeviriyle çeviremedim. Kimse de İngilizce bilmiyor. Yani inşallah şu an çok büyük bir şeye falan abone olmamışızdır. Pasaportu da verdik ama birazdan bakacağız artık. Evet dostlar, dün girememiştik. Şu an şatoya doğru ilerliyoruz. Bugün umarız bedava diye umuyoruz.
Bu arada bu heykelden de bahsetmek istiyorum. Bu sütun 3. Sigmund adına yapılmış. Bu adam kimdir diye soracak olursanız da Varşova aslında eskiden Polonya'nın başkenti Krakow'du. Krakow'u Varşova'ya, başkenti Varşova'ya taşıyan adam bu olduğu için de buraya bunun heykelini dikmişler. Evet, tabii beleş olduğu için herhalde öğretmenler de bu fırsatı değerlendirmiş diyoruz. Şimdi geleceğiz şu küçük kardeşlerimizin arkasından biz de sıraya gireceğiz inşallah. Evet, biletimizi aldık ve yolumuza devam ediyoruz. Bu arada buranın çok önemli bir yapı olmasının sebebi eskiden Polonya parlamentosuymuş. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tabii bildiğiniz üzere buralar yağmalandığı için yeniden inşa edilmek zorunda kaldı tüm şehir. Fakat bu süreçte buradan çok destek alınmış. İçeride çok fazla tablo varmış. Hani o tablolara bakılarak Polonya şehri yeniden inşa edilmiş diyebiliriz. Evet, burada da o tabloları ayrıntılı bir şekilde görebiliyoruz. Bu abinin burada ne gördüğünü merak ettim açıkçası. Ama çok kurcalamadan devam ediyoruz. Evet, minik bir şarjımızı doldurduk. Otele gelmiştik. Şimdi geri çıkıyoruz. Bu arada minik bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Annem çok ısrar etti bu konu hakkında. Evet, başka ceketin yok mu dedi oğlum dedi. İnsanlar dedi hep seni bu ceketle görüyor dedi. Gerçekten yok arkadaşlar. Şu an burada çünkü hani gezerek döneceğim için ekonomik bir valiz hazırlamam gerekiyordu. Kalan eşyalarımı arkadaşlarımla gönderdim. Ve havanın da soğuk olmayacağını düşünerek bir ceketin yeteceğini düşünmüştüm. Ama hava buz gibi olduğu için her gün giymek zorundayım. Yani size de değişik kıyafetlerle karşınıza çıkamadığım için kusura bakmayın. Evet dostlar, burada da meçhul askerin mezarı varmış. İkinci Dünya Savaşı zamanında bir ayaklanmada burada, ya tabii ki birçok şehit demeyelim tabii, kurban olmuş. Ama şu an sadece o bilinmeyen asker adına burada bir mezar yapılmış sembolik olarak. Konferanslar, işte toplantılar vesaire hep burada düzenleniyormuş. Çok da şey yapmadan, rahatsız etmeden insanları geçiş yapabiliriz.
Many branches. There's one in Dubai.
Evet, şu an askerlerin değişimine tanıklık ediyoruz.
Evet dostlar, içeriği çektik ama içerideyken çok konuşamadım. Burası da Kutsal Haç Kilisesi'ymiş. İçerisi biraz daha normalinin aksine yani daha yeni gibiydi. Tavan falan boyalı değildi böyle. O kısımlar biraz dikkatimizi çekti. Ya bildiğiniz üzere artık kilise, katedral, dom hepsinin şeyi olduk. Ama yine de güzeldi yani içerisi. Duamızı ettik çıktık. Şimdi bir sonraki rotaya geçiyoruz. Evet, şu anda Kopernik Bilim Merkezi'ne geldik. İçeride değişik etkinlikler varmış. Bir bakalım neler varmış neler yokmuş. Evet, şu anda Varşova Üniversitesi'nin bahçesine geldik. Gerçekten muazzam. Evet, bunlar da üniversite öğrencileri. Birinci sınıflar ama galiba. Ama vallahi şeyi çözemedim ya. Yani burası şu an normal üniversite mi yoksa böyle... Ha, galiba tam olarak şurası mı üniversite oluyor? Ya çünkü hiç böyle öğrenci falan göremedim etrafta. Hep böyle gezmeye gelmiş insanlar. Ya da herhalde sergiye çevirmişler yani burayı, sergi, müze, yani o tarz bir şey işte. Ya da şu binanın içindeler. Şimdi güzel bir manzara için yukarıya doğru ilerliyoruz. Aynen öyleymiş. Evet, şimdi sizleri Varşova'nın muhteşem manzarasıyla baş başa bırakıyorum. Önünden geçerken şuraya da bir göz atalım dedik. Yani bilmiyorum, kızların ilgisini çekebilir. Kendi rujunu yani kendini oluşturuyormuşsun. Bilmiyorum, belki Türkiye'de olan bir şeydir ama yani ben ilk defa gördüm. Evet, Varşova'nın en ünlü sokaklarından birinden geçerken şu şekilde yöresel bir tadı rastladık. Burada çeşitleri de var. Yani istediğinizde deneyebilirsiniz. Ben hangisini aldım? Şunu aldım. İnşallah beğeniriz. Şimdi tadacağız. Evet, dürüst olmak gerekirse Berliner çakması gibi bir şey. Ama ne çakması demeyeyim. Belki ilk burada bulmuştur ama tadı güzelmiş yani. Şu an ara öğün niyetine bir enerji verdi. Güzel oldu. Gelirseniz burada denemenizi tavsiye ediyorum. Anladığım kadarıyla içi aynı. Dışı aynı. İçine şu şekilde böyle krema gibi bir şey yapmışlar. Yani düz çikolata değil. Ama değişik, güzel bir şey.
Evet, şu anda Varşova'nın en önemli yapılarının birinin önündeyiz. Burası neresi? Bilim ve Kültür Sarayı. Ya burası aslında bizdeki ya AVM demeyelim, o biraz saçma olur da. Yani bir nevi AVM tadında bir yer. Yani devlet ya bürolar, iş yerleri vesaire de varmış. Hani tiyatro, sinema vesaire gibi yerler de varmış. Hani şu an bilmiyorum, içeri girip bakacağız. Şu anda zaten orada tiyatro gibi bir şey yazıyor. Yani herhalde tiyatrodur diye umuyorum. İçeriden bir bakalım, daha iyi değerlendirdiğim için özür dilerim. AVM böyle olur. Bu saray gerçekten yani. Evet, hiçbir yerde kaçırmıyorlar. Hiçbir yerde kaçırmıyorlar ucuz tatili. Burada da yaklaşık yani 450-500 euro falan ediyor herhalde. Aynen 500 euro ediyor. Yani üstteki yazıları anlamadım. Bir hafta herhalde ama bir haftalık her şey dahil paketi 500 euroya satıyorlar vallahi. Polonya'da bile buraya geldik, ben kendimi zengin hissediyordum. Burada bile böyle bir durum var yani arkadaşlar. Artık bir müdahale edelim şu kura. Evet, yaklaşık binanın etrafında 10 dakikadır yürüyorum. Allah'ım artık lütfen bura olsun diyecektim. Ha, burada değilmiş. Nasıl olabilir ya? Sol taraftaymış. Aa, buraya insanlar gidip geliyor artık. Burası da değilse girmeyeceğim vallahi ya. Gerçekten yalan söylemiyorum. 25 dakikadır yürüyorum. Başladığım yere geri geldim. Başladığım yerin sadece sağındaki kapıymış. Allah kahretmesin diyorum yani. İnşallah göreceğimiz bir şey varsa bilmiyorum artık içeride değer diye umuyoruz. Aslında dediğim gibi bir tık böyle AVM tadında demeyelim ama yani tiyatro var işte, böyle oyun salonu falan var. Burada kafeler falan var. Güzel, keyifli bir yere benziyor da yani 25 dakika etrafında cebelleşecek kadar bir şey göremedim yani. Evet dostlar, sizler için burayı daha güzel bir hale getireceğim. O yüzden terasa çıkış için bilet aldık. Biletimizi okutalım. Okey, 0 kaldı. Şimdi yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet, o kadar yukarı geldik ki muhtemelen yani asansörün sadece gelmesini ve asansörle geri yukarı çıkmamız bir 3-4 dakika falan sürdü. Herhalde değecek gibi gözüküyor, bakalım. Evet, gerçekten tüm manzara şu an ayaklarımızın altında. Normalde yükseklik korkum yoktur ama hani aşağıya doğru bir bakınca gerçekten birazcık şu paraları çekmesek iyiydi. Şöyle daha, evet, böyle daha yüksek gözüküyor. Sizler için bu taraftan da minik bir çekim yapalım ama yakınlaş. Allah. Allah, telefon gidiyordu ha. Benziyor ya. Burası da benziyor İstanbul'a. Biraz bir metropollük var yani.
Tadını aldık. Birazcık da üşüdük. Artık gitme vakti. Otele gidip bir, ya bilmiyorum artık, bir yemek, bir duş. Dinlenme vakti geldi artık. Evet dostlar, herkese günaydın. Güzel bir günden günaydın demek isterdim ama sabah bir arkadaş bizim odadan bir arkadaş geldi, o yüzden kesmek zorunda kaldık. Sabah uyandığımda 9 dereceydi ve biri camı açmış. Sabah biri camı açmış. Üşüyerek uyandım. Neyse, apar topar sonra eşyalarımı falan hazırladım. Yani şu anda işte minik bir şeyler atıştırıp sonra çıkacağım. Bugün bu arada inanılmaz şanslı bir insanım. Ulaşım bedavaymış. Ben de bugün tam bir günlük bilet alayım, rahat rahat gezeyim. İşte en son terminale de rahat giderim diye düşünüyordum ama neyse ki biraz daha cebimize para koyabileceğiz. Bu arada gerçekten Polonya devletine tekrardan teşekkürlerimi iletiyorum. Yani 22 senedir ilk defa geldiğim bir ülkede bir gün benim için bu ulaşımı ücretsiz yapmaları gerçekten çok muazzam bir olay. Çok teşekkür ediyorum. Buradan başkanın ismini de bilmiyorum ama umarım gerekli merciye ulaşır. Evet, uzun bir yolculuktan sonra Wilanów Sarayı'na varmış bulunmaktayız. Henüz burası giriş mi değil mi bilmiyorum ama yani bahçeye giriş yaptık. Burası aynı zamanda bir parkın içinde yer alıyormuş. Öyle yavaş yavaş turlayacağız. Önce bir şuraya bakalım. Evet, ilk başta kilise karşılamış bizi. Kiliseden başladık. Yavaş yavaş şimdi saray kısmına da geçiyoruz. Burada göl falan da varmış. Hava biraz soğuk ama oturabilirsek birazcık bakalım, dinleneceğiz burada da. Evet, bu arada bilgilendirmeyi yapmamıştım galiba. Bugün Perşembe. Perşembe günü de burası ücretsizmiş. Şans eseri hepsini tek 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 yakaladık. Ona göre bir rota hazırladık. Tabii çocuklar da bugünün keyfini yine çıkarıyorlar. Şu an yemek vakti. Biz yemeğimizi yemiştik, o yüzden size katılamıyorum. İçeriye doğru geçelim. Evet, biletimizi aldık ama saat 13.40'a verdiler. <coughs> Çok pardon. O yüzden şu an ilk başta park kısmına giriş yaptık. Burası da çok tatlı bir yere benziyor. Şurada da kocaman kocaman güller getirmişler. Birazdan bir yarım saat sonra falan da saraya doğru geçiş yapacağım.
Evet, bu arada burada Yves Rocher'in yaklaşık bir senelik yüz bakım kremi yapabileceği bir bitkiye denk geldi. Evet, an itibariyle mekana giriş yaptık. Evet dostlar, burası da kralın yatak odasıymış. Ama açıkçası yani yatak birazcık küçük geldi. En azından bana göre biraz küçük geldi yani ama tabii güzel yapmışlar yine. Tabii tavandaki fresk detaylarını da gözden kaçırmayın. Evet, mesela bu parça güzelmiş. Yani krala yakışır bir parça da bunu da kullanmaya kıyamaz insan ya. Evet, şu an itibariyle çıktım. Yani size biraz düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Gerçekten yani elimden geldiğince uzun kalmaya çalıştım ama arkadaşlar elimizdekinin kıymetini bilelim. Yani Dolmabahçe ile falan karşılaştırdığım zaman gerçekten buradaki sarayların yani çok, yani tabii ki onların da kendi bir tarihi var vesaire, o bu şu ama yani kıyaslanabilecek seviyede değil. Bilmiyorum, mesela şu an normalde buranın normal fiyatı 5 Euro'dan fazlaydı. Bilmiyorum Türkiye'de 100 lira var mıdır yani Dolmabahçe'nin girişi ama en azından hani bunları falan bir ayarlamamız lazım ya. Elimizdekilerin kıymetini bilmemiz lazım diye düşünüyorum. Evet, hemen saraydan aşağıya doğru minik bir 100 metre aşağıya indik ve bu güzel, bu güzel nehirle karşı karşıya kaldık. İnsanlar burada oturuyor. Şu heykelin tadını çıkarıyorlar. Ayrıca tabii nehrin. Şu botlara bu havada da çok binilir mi bilemedim ama bir soralım yine de. Evet, şimdi an itibariyle Lazienki Parkı'na giriş yapmış bulunmaktayız derken hemen sağ tarafta bizi sincaplar karşıladı. Ama ben gelince kaçıyorlar mı? Kaçmadılar. Şurada bir tane daha vardı ama. Evet, hayatımda ilk defa gördüğüm hayvan çeşitleri bunlar da. Deve kuşu desem değil, tavus kuşu desem değil. Nedir bunun türleri? Yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Doğru cevap veren arkadaşa kanalımızdan büyük bir sürpriz. Bak oğlum bak, kaçma buraya, poz ver. Pis, pis, pis. Evet, çiftimize de mutluluklar diliyoruz.
Evet, şimdi otobüsten inmiştim. Bir şey dikkatimi çekti ta uzaklardan. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Evet, bu arada otelden çıktım artık. Yani şu an kapanışı yapıyoruz derken şu abiyi gördük. Bu da buranın ünlü bir yemeğiymiş. Bunu da denemeden gitmeyelim dedik. Bir bakacağız tadına birazdan. Evet, bu arada bugün maç gününe denk gelmişiz. Yani maçı kaçıracağım ama galiba şu an takım otobüsü sahaya doğru gidiyor. Polonya ile kimin maçı vardı? Hollanda'nın. Polonya-Hollanda maçı varmış bugün. Kaçırdığımız biraz tatsız olacak ama artık kısmet değilmiş. Evet, bu da yöresel bir tatmış. Zapiekanki'ymiş adı. Bunu da tatmadan gitmeyelim dedik. Bu arada canım Türkiye'me başarılar diliyoruz. Onda bugün Lüksemburg'la maçı var. Buradan kalbimizle desteğimizi yollayacağız. Valla aç olduğum için güzel geldi galiba ama yani açıkçası düz, yani baget ekmeğin üzerine biraz kaşar, biraz mantar. Ama şu an keyifli geldi yani, o yüzden bir şey diyemeyeceğim ama burada böyle çok ekstra bir mutfak kültürü göremedim. Ama tadı fena değil yani, o yüzden olumsuz yorum yapmıyoruz. Teşekkür ediyoruz bu mekana da.